Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brother'da bir çalışma yapıyoruz. Ee, genelde örgülerimizin bitişlerini makine üzerinde bitirdiğimiz takdirde e, bazen onlara işlem yapmak gerekebiliyor. E, tığla bazı müdahalelerde ya da ekstra lastikler örüp, bantlar örüp e, ya da e, yapılması gereken farklı bir işlem için mutlaka bu bitişlere bir müdahale etmemiz gerekiyor. Şimdi bu yapmış olduğumuz bitişle müdahaleye gerek kalmayacak. Makine üzerinde makineden çıkarmadan yapmış olduğumuz ve gerekli gördüğümüz yerlere bu işlemi yapabiliriz. Kol ağızları olabilir, yakalar olabilir. Bu bir biye çalışması. E, sonradan değil de örgümüzü bitirirken bu şekilde bitirdiğimizde iki işlem, iki işlemi bir arada yapmış olacağız. Bunun için hemen bir başlangıç yapayım. Küçük bir parça üzerinde göstereceğim. Çok pratik bir şey. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar ilmek atış şekliniz. Eğer ilmeği gelişi güzel birinde farklı diğerinde farklı atarsanız bu bambaşka bir görüntü oluşturur. Ama birbirini takip eden e, atışlar uygularsanız çok güzel sonuçlar alabileceğiniz bir çalışma. Zaten örgülerimizi güzel gösteren şey de bu detaylar. Ee, önemli olan bu detayları örgülerimize çok güzel yansıtabilmek. Yansıttığımız takdirde zaten bunun görsel olarak da karşılığını alıyoruz her seferinde. Şimdi yine bu görsellerden güzel bir tanesine örnek göstereceğim arkadaşlar. Biraz örelim. Dediğim gibi bu bir bitiş yöntemi. O yüzden örgümüz birazcık daha uzadıktan sonra yaparsam bu uygulamayı e, ne demek isteyeceğimi daha iyi anlayacaksınız. Evet, burayı birazcık daha yakından alıyorum. E, şimdi yapacağımız işlemde şu görmüş olduğunuz dörtlüyü ben kullanacağım. Ama üçlüyü de kullanabilirsiniz, ikiliyi de kullanabilirsiniz. Bu fark etmez. E, burada yapacağınız tercih sizin tamamen zevkinizle alakalı. Bu ne demek? Eğer ikili kullanırsak e, yapmış olduğumuz çalışma dar görünecektir. Ama dörtlü kullanacak olursak da yapmış olduğumuz çalışma, biye çalışması daha geniş görünecektir. E, burada arkadaşlar kullanmayacağımız iğnelerin hepsini öncelikle kaldırıyorum. dört tane iğne hariç hepsini kaldırdım. Başlıkta da H pozisyonuna geliyorum. Yani iğnelerin buradaki kısmını bekletiyorum. Buradaki kısmını da aktif olarak kullanacağım. Şimdi burada yapacağımız iğne atışı önemli demiştim. Yani buradan direkt alıp da buraya kesim yapabiliriz ama bunu yaparsak da istediğimiz görüntü güzel olmayacaktır. O yüzden önce kesiyoruz, sonra aktarma işlemi yapıyoruz. Kesim işlemini de içten yapacağız arkadaşlar. İçten dediğim şu en sondaki iğneyi alıyorum ve dört tane iğnemin En başındakine aktarıyorum. Sonra burada boş kalan kısma da bu dört tane iğneyi alıp aktarıyorum. Yapacağımız işlem örgümüz bitene kadar bu olacak. Gidiyorum. Bir sıra geliyorum. Yine aynı şekilde buradaki son iğneyi alıyorum ve aktif olan dört iğnenin en başındakini aktarıyorum. Burada boş olan kısma da buradaki dört tane iğneyi alıp şöyle aktarıyorum. Yapacağımız çalışma bu. Gidiyorum ve geliyorum. En sondaki çalışmayan iğne ile kesimi yapıyorum. Sonrasında da bu dört iğneyi boş olan iğne kısmına aktarıyorum. Şimdi ağırlıklarımı değiştireceğim çünkü burada bir e, potluk oluşmaya başladı. Alttaki iğne ağırlığım da çok fazla olmaya başladı. Örgülerinizi örerken lütfen ağırlık kontrollerinizi dengeli yapın. Çok ağır olursa ilmekler iğnelerden zor çıkar. Çok hafif olursa da çok çabuk atma yapar. Bu yüzden dengeli bir şekilde takip edeceğiz. Burada şimdi kesim yapmadık. Hemen bir kesim yapalım. Sonrasında da aktarma işlemini yapalım. Şu ağırlığımızı düzgün takalım. Evet. Kesim yapıyoruz. Sonrasında da aktarma yapıyoruz. Burası sanıyorum anlaşıldı. Kesim yapıyoruz. Sonra aktarma yapıyoruz. Şöyle
<laughs>
<laughs> Burayı da artık bitiriyorum. Evet, şimdi sonucumuza hep beraber bakalım. Örgümü şöyle asıyorum arkadaşlar. Nasıl bir sonuç yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir bitiş yaptık arkadaşlar. Bu bitiş aşağıdan yukarıya doğru gelirken burada gördüğünüz gibi yatay yürümeye başladı. Bunun amacı da neydi? Burada içten bir kesim yaptık. Bu kesimi yaparken de aynı zamanda burayı örmeye devam ettiğimiz için örgümüzün şu kısmında yönü döndü. Buradaki iğneler zaten bekleme aşamasındaydı. Kademe kademe örgüye dahil ettiğimiz için de yön değişikliğine sebep oldu. Şimdi biz örgülerimizi yaparken çok fazla teknik kullanıyoruz. Bu teknikleri yapacağınız çalışmalara uygulamak aşaması çok önemli. Nerede hangi tekniği yapmaya karar verdiğiniz anda da çok güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz. Örgümüz burada düz bir kesim yapmış olsaydık bir bant isteyebilirdi ya da tığ ile bir müdahale gerektirebilirdi. Ama şu anda bu yapmış olduğumuz çalışmaya hiçbir müdahale gerekmiyor. Böyle bir çalışmayı da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğeneceğiniz güzel bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı, ayrıca videolarımın altına istediğiniz konularla ilgili yorumlar yapmayı unutmayın. Bu tip videolar çekmeye devam edeceğiz. Ben şimdi artık videomu sonlandırıyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.